Köln Hauptbahnhof'tayım. Uçsuz bucaksız bir istasyon. <laughs> Çok büyük. Tabi normal, burası Almanya'nın en büyük 4. şehri. Nüfusu 1 milyon. Ve o yüzden bayağı geniş bir istasyona sahip. Bugün Köln videolarının ilkini çekeceğim. Ben daha önce buraya gelmiştim fakat o zaman video çekmemiştim. Şimdi ilk videomuzu Köln Katedrali ile başlatacağım. Hauptbahnhof'tan çıkmadan katedral tüm ihtişamıyla sizi karşılıyor. Dışarıda hala yağmur devam ediyor. Bugün yağmur hiç durmadı. Bakın katedral gayet ihtişamlı bir şekilde yükseliyor. Wow. Bunu ilk gördüğümde çok daha organik bir şekilde bu tepkiyi vermiştim. <laughs> Şu an biraz onu taklit etmiş oldum. Ama o gün video çekmediğim için yapacak bir şey yok. Bugün burası çok sakin. Geçen geldiğimde çok kalabalıktı. Geçen geldiğimde şu merdivenlerde insanların olmadığı bir anda fotoğraf çekmek için uzunca bir süre bekledim. Fakat çok küçük <laughs> alanlarda bile bunu yakalayamamıştım doğru dürüst. Bugün ise <laughs> neredeyse merdivenler bomboş. Katedralin altı da bu şekilde ticarileştirilmiş. İlginç duruyor tabii bu kadar tarihi bir yapının neredeyse içine sayılacak bir yerde bir dükkan açmak. Bilmiyorum. Hani tamam, fotoğraf makinesi vesaire satan bir dükkan. Çok absürt bir konsept değil. Fakat yine de bana ilginç geldi. Bence böyle tarihi yapılar bu tarz ticarileştirmeden uzak bırakılmalı. Bakın yani duvarlarına falan da bildiğiniz <laughs> afişler asmışlar. Enteresan tabii. Köln Katedrali'nin önündeyim. Az önce Leverkusen'deydim. Orada o küçük şehri çekmeye çalışırken epey ıslandım. Çok yağmur yağıyordu. Ve buraya kadar gelmişken Köln'ün ilk bölümünü de çekeyim dedim. Bu benim Köln'e ikinci gelişim. İlk gelişimde sadece telefonumda fotoğraf çekmiştim. <laughs> Instagram hikayemi atmıştım. Hiç video çekmemiştim. Bugün ise video çekiyorum. Köln çok büyük bir şehir. Almanya'nın en büyük şehirlerinden biri. O yüzden tek bir videoya, tek bir güne indirmek zaten çok mümkün değil. Bunu denersem hem çok uzun hem de çok baştan sağma bir video olur. Ben böylesi bir şehri sindire sindire gezmeyi istiyorum. Zaten yaşadığım yere çok yakın. Köln ve Düsseldorf'u bu şekilde yavaş yavaş birkaç bölümde gezip olabildiğince iyi yansıtmaya çalışacağım. Hem ben bunları videoya aktarmaya çalışırken bir taraftan da kendime anı biriktiriyorum. Aynı zamanda video çekme motivasyonu ile birlikte görmeyeceğim, belki de atlayacağım yerleri görmüş oluyorum.
Katedral bugün oldukça sakin. Geçen geldiğimde çok kalabalıktı. Şuralarda bir yerde Ezel'le karşılaşmıştım. <laughs> Çok garip bir tesadüftü. Mesela geçen gün kulağımda kulaklık, burada şarkı dinleyerek geziyordum, fotoğraf çekiyordum. Görevlilerden biri gelip, şu kırmızı kıyafetli görevlilerden biri gelip kulaklığı çıkarmamı rica etti. Ben de tabii ki dedim, çıkardım. Az önce de dışarıda yağmur yağdığı için insanların işte kapüşonudur, şapkasıdır kafalarındaydı. Tek tek herkese şapkalarının çıkarılması gerektiğini söylüyorlardı. Bana da söylediler. Çıkardım. Böyle de bir hassasiyet var burada şapka konusunda. Geçen sefer geldiğimde şu kısım kilitliydi. Girememiştim. <laughs> Ben de sizinle birlikte gireceğim. Açılmış. Şurada bir lahit var. Duvarlarda güzel detaylar var. Sanırım bir <laughs> tur rehberi anlatıyor. Şurada sanırım birinin mezarı var. Katedral için önemli biri olsa gerek. Buraya girmeyerek çok şey kaçırmışım geçen sefer. Kapı kilitliydi. Şu an girdiğim için oldukça mutluyum. <laughs> Burada organik tepkilerimi verebilirim. Bakın çok enteresan. İçeride bir sürü minik minik figür var. Ve sanırım biri tren kontrolörü vesaire, itfaiyeci. Güzel duruyor.
Camlar da güzel çalışılmış. Ben de kaç yüzyıllık katedrale <laughs> böyle övgüler veriyorum. Ben demesem katedrali yıkacaklardı. Burası da sanırım bir şapel. Emin değilim ama çok etkileyici bir görüntüsü var buranın da. İnsanlar buraya nasıl girdi? Buradaki kapı açılabiliyor. Umarım yanılmıyordur. Bunların hepsi üstündeki heykellerden hareketle birinin mezarı diye düşünüyorum. Bunların hepsi sandık olma ihtimali yüksek. Orta kısımda da bir şeyler var. Bakalım. Burası daha çok bir salon gibi diyecektim ama ortada böyle altın renginde, belki gerçekten altın bir sanduka var. <laughs> Helal olsun. Yani bu katedralin belki de en etkileyici yeri burasıymış. Wow. Çok fazla duvar resmi, heykel, oyma vesaire. Çok detaylı bir eser. Katedralin tamamını tek bir eser olarak düşünüyorum. Burada tadilat devam ediyor. Bakın duvar resimleri vesaire. Ya farklı farklı tarzlarda. Şurası çok mühim bir yere çıkmıyor. Oraya en son gideriz. Biraz daha içeride çekmek istediğim kısımları çekeyim. En son oralara gideriz.
Yanılmıyorsam geçen sefer buradaki şey farklıydı. Değiştirilmiş. Demek ki arada değiştiriliyor. Şuraya yaklaştırayım. <laughs> 5 dakikadır kesintisiz bir video çekiyorum. <laughs> Bunu bu şekilde yükleyeceğim. Umarım sıkılmazsınız. Çünkü organik olsun istedim. Ve sürekli durdur başlat durdur başlat videonun akıcılığını da bozabiliyor.
Ne yapıyor?
Buraya bir post cihazı koymuşlar. <laughs> Bağışlar için. Hayaldi, gerçek oldu.
Burada katedralin bile bir maketi var. Şöyle güzel görünüyor. <laughs> Gerçeği daha güzel tabii. Şurası hediyelik eşya dükkanına gidiyor. Bizim onunla pek bir işimiz yok. Burası da böyle. Tekrar katedralin içindeyiz. Katedralden çıkıyoruz artık. Eğer yolunuz buralara düşüyorsa kesinlikle bu katedrale uğrayın. Eğer yolunuz buralara düşmüyorsa yolunuzu buralara düşürün. İçi de ihtişamlı fakat dışarıdaki görüntüsü muazzam. Yani dışı içinden çok daha etkileyici. Ha sizin bu işte heykelleridir, duvarlara, kolonlara, buradaki diğer içerideki bir sürü esere ayrı bir ilginiz vardır. O zaman çok tatmin edici olabilir. Yani bu katedralin tüm içerdiği sanat eserleriyle birlikte tek bir parça olarak kabul edersek gayet etkileyici ve büyük bir yapı. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. İnsanların Tanrı'ya ulaşmak için yaptığı şeyler <laughs> ne kadar acınası. Katedralin dışını da size çekebildiğim kadar çekmeye çalışayım. Tabi kamerayı kaldırınca <laughs> yağmur damlaları objektife geliyor. O yüzden biraz buğulanma oluyor. Ama olsun. Tabi soğuğun da etkisi var. Hazır buraya kadar gelmişken şurada sanırım bir Noel pazarı kurulmuş. Ona da girelim. Bu caddeye girmeyeceğim. Onu başka bir videoda görürüz. Şimdi böyle çekeyim. Tabi her Köln'e geldiğimde katedralin dışından bir görüntü alırız. İçine girmesek de. Gelecek videolarda da bol bol göreceğiniz için şöyle hafif bak ışıkların açılmasına da denk geldik. <laughs> Güzel bir an yakalanmış oldu. Şimdi ufaktan o tarafa doğru geçelim. Gayet iyi ışıklandırılmış bir pazar kapısı. Çok tatlı duruyor. Girelim. Ben de sizinle <laughs> birlikte giriyorum. Bakalım nereye kadar gidiyor. Büyük bir pazardır muhtemelen. Şurada alkol satılıyor. Burada bir dükkan. Sanırım hamur işi. Şurada da farklı bir dükkan. Tam olarak ne sattığını anlamadım bunların.
Burada çok daha önce görmediğim dükkanlar var. <laughs> O yüzden size de sunamadım. Burada güzel bir çalışma olmuş. Plaklardan saatler yapılmış. Başarılı. Burada yine tatlılar. Çok güzel kokuyor bu arada burası. Noel kurabiyesi kokuyor. Bu şekilde çalışmalar yapılmış. Hoş. Misket sandım ilk de bunları. <laughs> Güzel bir görüntüsü var. Burada kolyeler. Yani burada herhangi bir şey satabiliyorlar. Çok ilginç. Hani belli bir konsept yok sanırım. Herkes artık normalde dükkanları vesaire var muhtemelen bu insanların. Normalde sattıkları şeyleri bir de bu sezonda gelip burada satıyorlar muhtemelen. Mesela bu dükkanın tarzı çok güzel. <laughs> Bayağı ortaçağ havasında. Hoşuma gitti. Sanırım buradan sonrası henüz faaliyete geçmemiş. O zaman biz buradan gelip diğer tarafta kalan dükkanları da çekelim. Çok insan var burada. Bir de çok daraldı sokak. Bu Almanların meşhur hamur işi dediğim. Hala da yemedim o ürün. Burada ağaç oymaları vesaire. Güzel bir görüntü. Oo, şu ağacı ne güzel süslemişler. Bakın. Çok hoş bir görüntüsü var buranın da. Kaldığımız yerden pazar turumuza devam edelim. Burada kar küreleri. Burada yine küçük küçük takılar. Burada şapkalar. Bunları anlamadım. Hemen tam olarak ne? Mesela bir şarküterimsi bir alan. Etler sanırım. Az önce buradan gelmiştim. Dükkanları da çekmiş olayım. Arkadaşlar bu pazar çok kafamı karıştırdı ya. Bir de ben çizgisel yerleri severim. Burada bir oraya giriyorum, bir buraya giriyorum. Her yerden dükkan çıkıyor. Sizi de böyle renkli renkli, ışıklı ışıklı şeylerle <laughs> çok fazla yormak istemiyorum. Güzel. Şurada information kızlar var. Enteresan bir konsept. <laughs> Herhalde onları durdurup bilgi alıyoruz. Kocaman info yazan bir tabela taşıyorlardı. Belki kameraya çıkmamıştır. Burada sosis satılıyor. Bu arada burası sanırım gördüğüm en büyük Noel pazarı şu ana kadar. Yine bir sosisçi. Gayet iyi. Burada yine tatlılar.
Ha, burası çok enteresan bir konsept. <laughs> Güzel ama sadece öyle ürünlerin satılması. Burada çok orijinal bir mum satışı var. Burası yine incik boncuk. Bitti mi ya? Ha, burada sanırım geri dönüştürülmüş toplardan çantalar yapılmış. Gayet başarılı. İşte peynirler vesaire. Güzel duruyor. Kuru yemişçi bulduk. Şuradan bir yarım kilo Antep fıstığı alamıyoruz tabii. <laughs> Antep fıstığı desem muhtemelen anlamazlar. Umarım hiçbir dükkanı atlamamışımdır. Hepsini böyle kaydetmek istiyorum. Bunlar dediğim gibi benim için de sonra izlemek üzere sakladığım şeyler aynı zamanda. O yüzden bu gördüklerimi hatırlamak istiyorum. Şu tarafı da çekelim. Pazardan çıkalım artık. Burada bir sürü kale vesaire. Çok tatlı bir görüntü. Bunlar sanırım insanların kendi el işleri. Yani öyle olmasını umuyorum. Yoksa çok endüstriyel olur. Saçma olur. Evet, yine burada bir şemsiye trafiği. Ve şemsiyeli olmayan nadir insanlardanım ben de. Yine bir sosisçi. Çok kalabalık oldu burası. Çekmiş miydim ben? Emin olamadım şimdi. Evet çekmiştim. Dönüyorum dolaşıyorum. Aynı yere geliyorum. Labirent gibi. Sanırım pazarın bütün pasajlarını dolaştım. Hadi artık dönüş yolumuza geçelim. Sanırım burayı çekmemiştim. Burada bir sürü küçük küçük oyuncaklar var.
Information zu RB 68 10 Minuten später. Grund dafür ist eine verspätete